Geçelim bir sonraki hissemize arkadaşlar. Kütahya Şeker bakalım. K T S K R diyelim. Evet, Kütahya Şeker arkadaşlar. Bizde kayıtlı grafiği vardı zaten. Hemen hemen arkadaşlar check-up'ını hazırlayalım. Kütahya Şeker. Evet, bu da bir ara bayağı yatırımcısını zora sokmuştu değil mi? Şu an fiyatı yirmi yedi yirmi dört mü? Evet, kimmiş malın sahibi? Garanti İş Yatırım, Ak Ziraat, yabancı nerede? Philip Capital e, eser miktarda. Çok kimse almamış. Citibank da almamış. sıfır altı, sıfır sıfır altı. Evet, altı milyon sekiz yüz on bin civarında bir para çıkışı var ama halka arzdan sonraki para çıkışı olabilir. Halka arzdan bu yana yüzde kırk bir oranında prim yapmış arkadaşlar. Ee, ama son üç aydır da ciddi manada düşüyor. Toplamalarına bakalım. Ak Yatırım, Ziraat, Vakıf, Halk, Oyak, Garanti şeklinde devam ediyor bu bölge. Yani toplamasında çok bir şey yok. Yani check-up'ını çok beğenmedik. Yani burada işlem yapılırsa arkadaşlar check-up'tan dolayı değil, tepkiyle işlem yapılır. Volatilite bittikten sonra belki. Ee, P D S iki yirmi üç uygun, F K S elli iki otuz sekiz uygun değil arkadaşlar. Halka açıklığı on dokuz seksen dört, ana pazar hissesi yirmi dört milyona yakın bir para, e, özür dilerim, net karı var. Yani endeksle birlikte son bir ayda hareket etmiş olsaydı hissenin fiyatı otuz dört on altı olacaktı. Son iki ayda endeksle birlikte hareket etmiş olsaydı hissenin fiyatı elli T L olacaktı. Şu anda yirmi yedi yirmi dört civarında seyrediyor. Burada yirmi dokuz on sekiz seviyesi önemli demiştik arkadaşlar. Ee, eğer evet almayı düşünüyorsunuz Cemal Bey, yüksek miktarda bedelsiz vereceği söyleniyor. Olabilir, olabilir arkadaşlar. Ben onu duymadım. Olabilir. Fakat yani tekniğine bakacak olursak altta yirmi bir doksan altı riski oluşmakla birlikte yirmi dokuz on sekizin üzerine çıkmadan e, biz e, Kütahya Şeker'de şimdilik olumlu değiliz arkadaşlar. yirmi dokuz on sekiz benim için önemli bir seviye. Neden? Hatta otuz beş altmış dörtten daha önemli bir seviye. Neden arkadaşlar? Bakın otuz beş altmış dörtte bir dip çalışması yapamadı. Ama yirmi dokuz on sekizde yaptı. Bakın bu bölgeden sürekli sürekli şey aldı, yani tepki aldı. Ta ki ne zamana kadar? İşte şu geçtiğimiz iki üç güne kadar, yani altında kalmaya devam ediyor. Volatilite azaldı. Önemli değil. E, volatil, volatilitenin azalması benim için önemli. E, dolayısıyla arkadaşlar burada yirmi dokuz on sekizin üzerine atacak olursa ben asıl hareketin ondan sonra başlayacağını düşünüyorum. Yani otuz beş altmış dörtten ziyade yirmi dokuz on sekizi ben önemsemeye başladım. Çünkü daha önce otuz beş altmış dördü önemsiyordum biliyorsunuz. yirmi dokuz on sekizin üzerinde birkaç günlük kalıcılık sağlanırsa arkadaşlar E, o zaman ben Kütahya Şeker'de olumlu olurum. Ama üzerine atana kadar, hani check-up'ında da çok bir şey yok şimdilik. Üzerine atana kadar Kütahya Şeker'de negatifim arkadaşlar. yirmi bir doksan altı altta riski gözüküyor. Ama üstüne atarsa ben o bölgeyi önemsiyorum demiştim arkadaşlar. Evet, Kütahya Şeker'le ilgili söyleyeceklerimiz de bu kadar.